Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatüh. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecma'in. El vahdetür rabia. El-dersür rabi'. Unvanu dersuna Bey'atel Agabe. İstemi' ilel kelimati ثُمَّ ضَعْ دَائِرَةً حَوْلَ الْكَلِمَةِ الَّتِي تَسْمَعُهَا. İade. İade muayenehane demek. İbade, ibadet. Siyade, egemenlik, bağımsızlık manasında. Cuhud, cehd kelimesinin çoğulu. Cehd, gayret. Ukud, akt, akit, sözleşme. Bunut, bent, madde, fıkra, bent, bunut. Marsat, rasathane, mescit, mescit, mevsim, mevsim. Tefterun, iftira ediyorlar, iftira atıyorlar. Yani iftira fiilinin işte muzarisi, iftara, yefteri, tefterun. Ta'lemun, alime fiilinin muzarisi, alime ya'lemu, ta'lemun, biliyorsunuz. Tefterun, iftira ediyorsunuz. Ta'lemun, biliyorsunuz. Tü'minun, amene fiilinin muzarisi, tü'minun, iman ediyorsunuz. İstemi' ile terakib, thümme imle el feraga bil kelimetil münasibeti. Ehlü Yesribe, Yesrib halkı, yani Medine halkı, Medineliler. Mevsimül hac, hac mevsimi. Bey'atül agabeti, Akabe biatı sözleşmesi. La taktulu evladeküm. İstemi' ila nassil ati thumme akra'hu. Fissenetil hadiyete aşrete minel bi'seti iltakan nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem bisitteti eşhasin min ehli Yesribe indel agabeti fi Mina fedaahum lil İslam fe eslemu. Fi mevsimil haccı tali kadime 12 raculen min Yesrib feltagav bi Resulillah sallallahu aleyhi ve sellem ve eslemu. Fekale lehum bayi'uni ala en la tüşriku billahi şey'en ve la tesriku ve la teznu ve la taktulu evladakum ve la te'tu bibuhtanin tefterunehu beyne eydikum ve arculikum ve la ta'suni fi ma'rufin febayi'uhu bey'atel akabetil ula.
Evet, tercümesine geçiyoruz. Fissenetil hadiyete aşerete 11. senede minel bi'atede peygamberliğin 11. senesinde iltakan nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem, Nebi sallallahu aleyhi ve sellem karşılaştı. Bisitteti eşhasın 6 kişiyle karşılaştı. 6 kişiyle buluştu. Min ehli Yesribe, Yesrib halkından, Medine halkından, indel akabeti fi Mina, Mina'da Akabe bölgesinde. Fedaahum lil İslam. Onları İslam'a davet etti. Fe eslemu, onlar da Müslüman oldular. Fi mevsimil haccı tali, takip eden hac mevsiminde, yani bir sonraki hac mevsiminde, bir sene sonraki hac mevsiminde gadime isna aşara raculen min Yesrib. Yesrib'den, Medine'den 12 adam geldi. Feltekav bi Resulillah sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemle görüştüler. Ve eslemu ve Müslüman oldular. Fekale lehum. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem onlara dedi. Bâyi'ûni ala. Bana biat edin. Bana söz verin. Ala şu konularda. En la tüşrikû billahi şeyen. Allah'a hiçbir şeye ortak koşmayacaksınız. Allah'a hiçbir şeye ortak koşmama konusunda. Ve la tesrigu, çalmama, hırsızlık yapmama konusunda. Ve la teznu, işte zina yapmayacaksınız, zina yapmama konusunda. Ve la taktulu evladeküm, çocuklarınızı öldürmeyeceksiniz, öldürmeme konusunda. Ve la te'tu bi buhtanin tefterunuhu beyne eydikum ve erculüküm. Ve la te'tu bi buhtanin, iftira getirmeyeceksiniz. Tefterunehu, uydurduğunuz, beyne eydikum ve erculüküm. Elleriniz, ayaklarınız, elleriniz, bacaklarınız arasında uydurduğunuz bir iftira getirmeme konusunda bana biat edin. Yani burada elleri, ayakları arasında bir iftira getirmek, yani gayrimeşru bir çocuk kazanıp onu işte eşine, kocasına nispet etmek. Yani böyle bir şey yapmayacaksınız. وَلَا تَعْصُونِي ف۪ي مَعْرُوفٍ. İyi olan işlerde, size emrettiğim iyi olan işlerde bana karşı gelmeyeceksiniz. فَبَايَعُوهُ. Onlar da biat ettiler. Bu konularda Peygamber Efendimiz'e söz verdiler. Bey'atel akabetil ula. Birinci akabe, bu birinci akabe biatı oldu bu şekilde. Ecib Ecib anil es'ileti müsteinen bin nas. Parçaya göre aşağıdaki gelecek soruları cevaplandır diyor. İmle el feraga bil kelimetil münasibeti. Uygun kelimeyle boşluğu doldurun. Bunu parçaya göre dolduruyoruz. Fissenetil hadiyete aşerete. Şu başta var. Şurada fissenetil hadiyete aşerete. Minel bi'seti iltagan nebi sallallahu aleyhi ve sellem bisitteti eşhasin min ehli Yesribe. Min ehli Yesribe. Buradan dolduruyoruz. İndel agabeti fi Mina. Bu da burada. Fi Mina. Fedaahum lil İslami ve eslemu. Fe eslemu. Bunun yukarıdaki parçayla aynı olduğu için tekrar buradan mealini vermiyoruz manasını. Ve fi mevsimil haccı tali gadime isna aşara raculen min Yesribe feltegav bi Resulillah sallallahu aleyhi ve sellem ve eslemu ve baya'u bey'atel agabetil ula. Ma şurutu bey'atel agabetil ula. Akabe biatının şartları nelerdi diyor. Burada bu Akabe biatının şartları burada geçiyor ama parçaya göre bunu küçük bir değişiklik yaparak şöyle cevaplandıralım. Burada parçada en la tüşrikü billahi şeyen, Allah'a hiçbir şey ortak koşmayacaksınız diyor. Biz bunu Allah'a hiçbir şey ortak koşmamak şeklinde yaparsak şöyle olur. En la yüşrike billahi şeyen, Allah'a hiçbir şey ortak koşmamak. Ve la yesriga ve la yezne ve la yezne, zena yezni, zina etmek, ve la yezne, zina etmemek. Ve la yaktüle ve la yaktüle evladehu ve la yaktüle evladehu ve la ye'ti bi buhtanin tefterihi beyne yedihi ve riclihi.
Birinci soru. İkinci soru. Hel kâne hunâke nisâun fi bey'atil akabetil ûlâ. Birinci Akabe biatında kadınlar var mıydı diye soruyor. Burada parçada bir kadından bahsetmiyor ama Kur'an-ı Kerim'de Mümtehine suresinde bir grup kadının gelip Peygamber Efendimiz'e biat ettiğinden bahsediyor. Orada da buradaki maddeler geçiyor. Mümtehine suresinin sonundan ikinci ayet-i kerimesine bakabilirsiniz. Bu 28. yüzün ortalarında bir sure. Ya eyyühen nebiyyü izâ câekel mü'minâtu yubayi'neke alâ en yüşrikne billahi şeyen alâ en lâ yüşrikne billahi şeyen ve lâ yasrikne ve lâ yazine diye ayet-i kerimede gidiyor. Dolayısıyla bir grup kadın Peygamber Efendimiz'e geliyor. Buradaki sayılan maddeler konusunda biat ediyorlar. Dolayısıyla bu soruya biz naam kâne hunâke nisâun fi bey'atil agabetil ûlâ diyoruz. Dersimizin birinci kısmı burada bitti. Esselamu aleyküm.